Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir Pokemon kart açılışında hep birlikteyiz. Yeni seri olan Surging Sparks'ın Elite Trainer Box'ını almış bulunmaktayız arkadaşlar. Açılışa geçmeden önce Pokemon severlerin bu videoyu kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Hazırsanız açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, açılışımıza geçiyoruz. Şöyle önden görüntüsü, yan duruşu, arkasında neler varmış bakalım. Şurada 9 tane Scarlet and Violet Surging Sparks Booster Pack diyor. Bir tane Full Art Foil Promo Card Magneton diyor arkadaşlar. 65 tane sleeve, 45 tane enerji kartı, Player Guide var, 6 tane Damage Counter Dice var, zincirimiz var. 2 tane Plastic Condition Markers var. Şunları diyor. Collector Box Everything içinde Card for Pokemon Trading Card Leave. Normal kod kartları da çıkıyor diyor. Şimdi açılışa geçelim arkadaşlar. Evet, kutumuzun boş hali. Şunların içleri genelde çok tatlı oluyor. Şurada Player's Guide var arkadaşlar. Neler beklediğini söylüyor. Umuyoruz bundan çıkar. Hedefimiz şunlar ama en çok bunu istiyoruz. Diğer olabilitesi olan kartlar. Bir sürü kart çeşidi. Kimin ne biriktirmek istediğini bilmiyorlar. Bakın normal basic kartlar. Yine Leaf'ten başlıyor. Fire, Water, bütün tiplere göre sıralanıyor arkadaşlar. Burada trainer kartlarımız. Holografik kartlar. Bakalım bize neler çıkacak. Şimdi açılışa devam ediyoruz kaldığımız yerden. Öncelikle booster packs'lerimi şöyle koyuyorum. Kaç tane var teyitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğrudur. İçerisinden kutumuzdan hiç açmaya gerek yok. Hepsi enerji kartları arkadaşlar. Sleeve'lerimiz.
Lazım olabilir. Bunlar, evet, Magneton'umuz burada arkadaşlar. Onu çıkartacağız birazdan. Zarlarımız ve coinlerimiz. Şunları buraya sallıyorum. Şu sleeve'lerden bir tane alıp Magneton'u koymam lazım. Şu Magneton'un ben şeyde baktım, iki tipi vardı. Bir 2 dolarlığı, bir de 30 küsür 40 dolar falan diyorlar. Kimileri 50 dolar diyor. Umuyorum o pahalı olandandır da aldığımıza değer. Evet, enerji kartımız çıktı arkadaşlar. Şunlar da çok güzelmiş. Bayağı parlak. Magneton kartımız. Şöyle ayrı koyalım. Şimdi ilk booster pack'imizden açılışa başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar da nasıl başladığını bilmiyorum. O yüzden direkt ilkini açıyorum. Exeggcute, Eevee, Gravity Mountain, Exeggutor, Miraidon, Taimi, Reverse Holo, Zarude geldi arkadaşlar. Evet, sonuncusu şeymiş. Bakalım şu Zarude ne kadar, ona bir bakacağız. Şimdi ilk paketimizin şunları ayıralım kenarıya. Şöyle ferah bir alan yaratalım kendimize. İkinci booster pack'imize geçiyoruz. Fire Energy ile başladık. Vulpix geldi. Swablu, Sandygast, Braviary, Exeggutor geldi tekrardan. Stunfisk Reverse Holo, Flapple. Bu da Reverse Holo arkadaşlar. Arkadan da Eternatus geldi. Holografik. Çok değerli olduğunu sanmıyorum ama onu da ayırdım kenarıya. Üçüncü booster pack'imize hız kesmeden devam ediyoruz.
Bu arada booster pack'leri Sagentek'ten almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. En azından orijinal olduğunun bir garantisi var. Orijinal bir ürün alıyorsunuz. Orada bazı mağazalarda satılan ürünler orijinal olmuyor. Şimdi isim vermeyeyim, reklama girmesin. Evet, reverse holo bir kart geldi. Adlarını dahi bilmediğim yeni seriler. Volcarona, Terapagos. Volcarona'yı da atalım. Çok değerli olduklarını zannetmiyorum onların ama bakacağız. Surging Sparks 4. serimiz devam ediyor. Rotom geldi. Togepi. Fazla hızlı davrandık. Şu kart aradan kaynadı. O neymiş bir bakalım. Helioptile. Arkada güzel bir şey bizi bekliyor. Şuradan kendini belli etti. Iron Bundle, Surfer, Slakoth. Reverse Holo. Yine bir Reverse Holo. Klefki. Arkadan iki yıldızlı bir kartımız geldi. Hydreigon EX. Şöyle ayıralım. 5 booster pack kaldı arkadaşlar. Hala daha Pikachu'yu bulamadık. Hız kesmeden devam ediyoruz. Feebas, Vivillon, Tera Orb, Pasoberry. Arkadan altın yıldızlı bir şey geldi arkadaşlar. Adını bile duymadığım Clobbopus isimli bir kart. Onun arkasından da bir kart daha geldi arkadaşlar. Rabsca. Şunu ikisini bir sleeve'leyelim de başı gözü sağken. Diğerleri normal kart. Çok değerli olacaklarını düşünmüyorum. Ama şunlar önemli kartlar.
Elektrik enerjisiyle başladık arkadaşlar. <clears throat> Diglett geldi. Tatlı ve sevimli olmuş buradaki Diglett. Spheal. Larvesta. Registeel. Bu efsanevi Pokemon'du. Bu harcandı burada ya. Walrein. Magnezone. Exeggcute geldi Reverse Holo arkadaşlar. Arkasında Glimmora. O da Reverse Holo. En arkada da Landorus geldi. Landorus. Bu topraktı galiba. Bir de Thundurus vardı herhalde. Öyle bir şeydi. Bu kaçıncı paketimiz? 7. paketimizdeyiz arkadaşlar. Pikachu'yu bulamadık ama ümidimizi yitirmedik. Devam ediyoruz. Normal enerjiyle başladık. Basic. Donphan geldi. Fuecoco, Mantine, Bronzong, Flutter Mane, Rhyhorn, Kilowattrel, Tapu Koko. Tapu Koko holografik mi? Evet, Reverse Holo. Palkia Reverse Holo. Arkasında da Chien-Pao. Bunun pahalı bir kartı vardı sanki bende ya. Daha önceki açılışlarda ama tam hatırlamıyorum. Dönüp kontrol etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, 8. booster pack'imize geçiyoruz. Toprak. Fighting. Dhelmise. Rufflet. Dusk Ball. Ho. Çok güzel Pokemon ya. Evet. Amulet Hope. Şunu ayıracağız. Fuecoco ve arkasından yine bir Palkia geldi arkadaşlar. Şunu bir ayıralım. Bunların değerlerini biliyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Son booster pack'imize geçiyoruz. Umuyoruz Pikachu çıkar. Çıkmazsa yıkılacağız. Fire Energy ile başladık. Sandygast, Drilbur, Magnemite, Slakoth. Ho, bir tane daha geldi. Lively Stadium, Sinotic, Reverse Holo, Titan mı artık öyle bir şey. Arkasında Applin. Onun arkasında yine Hydreigon EX. Bundan iki tane çıktı arkadaşlar. İki çıktığına göre çok değerli olacağını düşünmüyorum ama bakıp göreceğiz. Hatta hemen bir kontrol edelim.
3.17 dolar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada diğer 4 kartımıza daha bakalım. 220, 391. 8.63 dolar diyor arkadaşlar. Bunlar derecelendirilmemiş kartların fiyatları. 162 olan kaç paraymış bakalım. 163, 162. 72 sent arkadaşlar. Çok bir değeri yokmuş. 119'a bakalım. 3,5. Evet, promo kartımıza bakalım. 159 dediğimizde 1.40 dolara var. Bir de yani ne farkları var onu bilmiyorum. Scarlet and Violet promo. Pokemon Center Exclusive olanını nasıl anlayacağımızı bilmiyorum. Şöyle açtığımızda ha bu Pokemon Center değil. Bizdeki bu. Bu ne kadarmış? 2 dolar. Evet arkadaşlar. Günü zararla kapattık. Pikachu çıkmadı ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki Pokemon kart açılışında umuyoruz ki çıkar. Pokemon kart açılışlarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.